telgrafın tellerini kurşunlamalı. Öyle değildi bu türkü bilirim. Bir de içime her istasyonda duran sonra tekrar yürüyen, bir posta katarı gibi simsiyah dumanlar dökerek, bazen gelmesi beklenen, bazen ansızın çıka gelen haberler bilirim, mektuplar bilirim. Gamdan dağlar kurmalıyım, kayaları kelimeler kırk ikindi saymalıyım. Kırk gün hüzün boşaltan omuzlarıma, saçlarıma, saçlarının akışını anar anmaz omuzlarından, baştan ayağa ıslanmalıyım. Gam dağlarına çıkıp naralar atmalıyım. Kalbimde kaynayan bir mahşer var. Bu mahşer bir de annelerin kalbinde kaynar. Çünkü onlar gün örerken pencere önlerinde, ya da çamaşır sererken bahçelerde, birden alıverirler kara haberini, okul dönüşü bir trafik kazasında can veren oğullarını. Bir de gençlik aşıkların yüreklerini bilirim. Bir dolmuşta yorgun şoförler için bestelenmiş bir şarkıdan bir kelime düşüverince işlerine karanlık sokaklarına dalarak şehirlerin beton apartmanların sahur duvarlarını yumruklayan ya da melal denizi parkların ıssız yerlerinde örneğin Hint okyanusu gibi derin isyanın kapkara sularına dalan Nice akşamlar bilirim ki karanlığını bir millet hastanesinde Dokuz kişilik kadınlar koğuşu koridorunda Başını kalorifer borularına gömmüş beyaz giysilerinden Uykular dökülen tabiplerden haber sormaya korkan genç kızların yüreğinden almıştır Bir de baharlar bilirim Apartman odalarında büyüyen çocukların bilmediği bilemeyeceği Dolu bozkurlarında İstanbul'dan çıkıp Diyarbakır'a doğru tekerleri yamalı asfaltları bir Ağustos susuzluğu ile içen cesur otobüs pencerelerinden bilinçsiz bir baş kayması ile görülen evrensel kadınların iki büklüm çapa yaptıkları tarla kenarlarında çıplak ayakları yumuşak topraklara batmış ırgat çocuklarının bir ellerinde bayat bir ekmeği kemirirken, Diğer ellerinde sarkan yemyeşil bir soğanla gelen. Güzel bilirim ülkeme dair, Karşılıksız kalmış bir serda gibi gelir. Kala kalmış bir kıyıda melul ve tenha kalbim gibi. Kaybolmuş daracık ceplerinde elleri, Titreyen kenar mahalle çocukları bir sıcak sonun için Yalın kat bir don için Dökülürler bulvarlara yapraklar gibi Kadınlar bilirim ülkeme ait Yürekleri Akdeniz gibi geniş Solu Afrika gibi sıcak Göğüsleri Çukurova gibi bit Dağ gibi otururlar evlerinde Osmanlar gemileri nasıl beklerse, öyle beklerler erkeklerini. Yaslandın mı çınar gibidir onlar, sardın mı umut gibi. İsyan şiirleri bilirim sonra. Kelimeler ki tank gibi geçer adamın yüreğinden. Harfler harp düzeni almıştır mısralarında. Kimi bir vurguncuyu gece rüyasında yakalamıştır, Kimi bir soygun sofrasında, ışıklı salonlarda hırsızın gırtlağına tıkanmıştır. Müslüman yürekler bilirim daha. Kızdı mı cehennem kesilir, sevdi mi cennet. Eller bilirim haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışığı sorulacak bir hesabı her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır. Bütün bunların üstüne, hepsinin üstüne sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlar, kardeşlerim, sonra sen gelmelisin dilimin ucuna, adın gelmeli. Adın kurtuluştur ama söylememeliyim can kuşum Umudum Canım sevgilim Kendi şiirim. Ağzınıza, Ağzınıza sağlık Kendi şiirim Erdem Bey Bir söz vardır kendi, efendim kendi şiirimi diye sordum başbakan er, e, Erdem Bey yazdı efendim Her ne olursa olsun Gözlerinizdeki yaşı paylaşıyor Yüreğinize saygı duyuyorum efendim olsun